Son kez.
Tek 5.
Of ya.
Oh.
Tut şunu, tut. Madem zıpçıktılık yapıyorlar, sen oradan kaçsana dayak yemeden. He? Bak şimdi senin öcünü almak için bu manyaklar bütün mahalleyi yakacak, mahalleyi. Ne?
Çok pis dövdüm.
Anladım. Kim kırdı ağzını burnunu böyle? He? Halıya da basıp sen mi düştün? He? Konuşma. Oh. Konuşma. Ih. Ne? Saçma sapan bir şey söyleme ama.
Terliğin teki orada kaldı.
Siktir git lan. Siktir git lan.
Kestim. Kestim.
Ya çok özür dilerim, hani burada bir boğuşma var çünkü de.
Hayvan var. Ya.
Her şey yerli yerinde mi?
Hiç ellemedik.
Sofrada mı?
Hazır.
Dokanmadık, dokanmadık.
Tavuk yok.
66 tek 1.
Tavuk ne zaman geliyor ya?